Valla gök gelidi ya. Valla. Valla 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 valla. bu nasıl dönüyor, arkadaş? Işığı gören şaşırdı. Yıldızlar çarpışıyor. Bakan bir daha baktı. Valla ne oluyor? Aydınlamıyor, kadermiş ama. Iğdır'ın Aralık Erzurumsa Oltu ilçesinde akşam saatlerinde gökyüzünde bir ışık belirdi. Ufaktı sonra büyümeye başladı, dönmeye başladı. Ateş topu gördüm. E, o ateş topu büyüyerek alevler haline geldi. Rüzgar gülü gibi açıldı. Oradan bir bulut parçası çıktı dağıldı yani. Tarifi mümkün olmayan o ışık sosyal medyada da UFO yorumlarını beraberinde getirdi. Valla hava patlıyor. Valla gök deliniyor. Yani uçak uçak değil. oğlum. oğlum ne uçağı? Oo, oğlum ne diyor? Bir şey olamaz. Yıldızlar çarpışıyor. Kentte şaşkınlık yaratan ışık İsrail, Suriye, Azerbaycan ve Kıbrıs'ta da görüldü bir süre sonra dönerek gökyüzünde kayboldu. Geride duman kaldı. Ulan gök deliniyor.